Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Beşkonak köyünde kaderine terk edilmiş camiye doğru gidiyoruz. Tarihi yapısıyla yüz yılı geçik aşık zamandır bu şekilde ayakta durmaya çalışıyor. Kaderine terk edilmiş bir cami. İçindeki muazzam eşsiz el işlemeleriyle şu şekilde muazzam el işlemeleriyle, el yazılarıyla oynanmış, ayakta durmaya çalışan bir cami. Tarihi yazılar içerisinde imamın vaaz verdiği yer. Şöyle tarihi eser. Tahta yapısı, tahta direkler muazzam bir görünüşe sahip.